Kelepirkitap.com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim hocamın 2021 TYT AYT Geometri Video Ders Defterini inceleyeceğiz. Kitabımızın yazarı Ebru Tuncay hocamız. İsterseniz bir sayfa sayısına bakalım. Gördüğünüz gibi 368 sayfa. Hemen ilk sayfasından itibaren incelemeye başlıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada ben ufak bir problem yaşadım. Kitabın bazı sayfaları tam açılmamış. Hatta ilerleyen sayfalarda da birkaç tane gördüm. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi arkadaşlar şuralar herhalde bu baskıdan kaynaklı bir hata. İnşallah sadece bu kitaba özgü olmuştur. Yani benim aldığım bu kitaba özgü olmuştur. Diğer kitaplarda yoktur. Şöyle biraz açmakta zorluk çektim. Ama sonuç olarak bu önemli değil. Önemli olan içindeki sorular. Siz soruları çözeceksiniz. Kitapla bir alakanız olmayacak. Yani niye bu böyle geldi falan diye demenize gerek yok. O yüzden bizim için önemli olan kitabın içindeki sorular. Hemen şöyle geçiyorum hızlıca siz kitabın içini incelerken. Bu kitapta hocamız söylemişti. Genellikle klasik sorular var. Tabii yeni nesil sorularımız da var. Bunun haricinde klasik sorularımız daha fazla. Hemen şöyle geçerken sizlere de kitap çözümleri var mı bu kitabın diye söyleyeyim arkadaşlar. Geneldeki buradaki tüm soruların çözümü benim hocam YouTube kanalında mevcut. Zaten kitabın başında gördüğünüz gibi bu kare kodu okutarak da hem kitap konu anlatımına hem de içindeki soruların çözümüne ulaşabileceksiniz. Şöyle hızlıca geçeyim siz bakarken. Arada bir yeni nesil sorularımız bulunuyor. Hemen şöyle bir açayım sayfayı. Gördüğünüz gibi kurallarımız da mevcut. Nasıl olduğuna dair sorunun. Hemen şöyle geçiyorum arkadaşlar hızlıca. Gördüğünüz gibi güzel sorular var. Klasik sorular dediğim gibi oldukça fazla. Klasik sorulara daha çok ağırlık verilmiş ama tabii bunun yanında yeni nesil sorular da mevcut. İsterseniz gelelim en önemli kısmı arkadaşlar. Bu kitabın ücreti nedir? Hemen şöyle çevireyim. Arkadaşlar kitabın piyasadaki ücreti tam 57 TL 50 kuruş iken kelepirkitap.com'da %35'lik indirimiyle beraber 37 TL 38 kuruşa denk geliyor. Ben bu kitabın linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. O linki tıklayarak kitaba rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu kitabı temin ettiyseniz kitap hakkındaki düşüncelerinizi de aşağı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Her videonun sonunda olduğu gibi bu videoda da söylemek istiyorum. Emeğe saygı, fotokopiye hayır diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.